w w w nokta bomba bomba nokta com.
Karamürselli'nin pestilini çıkaran adam bizim suyumuzu sıkar. Tek çaremiz kaldı efendim: bombalı armudu Hüsnü'ye yedirmek.
Yadigar!
Buyurun efendim, emredin.
Bombacı Niyazi'yi bul, armutlu bir bomba hazırlasın. Eğer bomba Hüsnü'yü on metre havaya fırlatmazsa, ben onu fırlatırım, öyle söyle Niyazi'ye!
Geçen sefer elmalı yapmıştı efendim.
Ulan öküz, sana armutlu yapsın diyorum!
Elmalı daha iyi efendim.
Ulan ben armutlu istiyorum! Seni parçalamadan defol!
Ne oluyor? Yağ mı dağıtıyorlar burada?
Ne ya? Baksana şurada bomba var.
Bombadan korkulur mu ya?
Çekilin, çekilin, yaklaşmayın, arka tarafa gidin. Dur, gitme, bomba uzmanı geliyor, ölürsün.
Nasıl olsa ölmeyecek miyiz? Ha şimdi, ha altı ay sonra.
Gir içeri bombacı. Kemal'in işini bombacı bitirecek. Bu çakmakla. Bombacı, bu çakmağın içine bombayı yerleştirebilecek misin?
Bunun içine tank sokarım. Ben mercime bile dinamit koyup adamı toz ederim.
Ne mangırı ulan! Manyak! Senin yaptığın bomba ne patladı, ne de Kemal havaya uçtu! Al bu çakmağı, bir daha da civarımda dolaşma!
Siz çakmasını bilemediniz ya. Benim yaptığım bomba her zaman patlar.
Ulan bombacı Niyazi, on kilo armudu göbeğine doldurmazsam bana Malik demesinler!
Buyurun efendim.
Bu ne?
Bombacı Niyazi bu sefer saatli bomba yapmış. Bombayı armut yerine yine elmaya koymuş. Elinizdeki elmaya.
Ne, buna mı?
Evet.
Buna mı koymuş? Eyvah!
Elinde patladı.
w w w nokta bomba bomba nokta com.
Bom!
Doksan altmış doksan vücudum var, bak doya doya bitmez tadım var. Kendime arkadaş arıyorum, aradığım bana uyacak, dediğimi yapacak. Doksan altmış doksan vücudum var, bak doya doya bitmez tadım var. Kendime arkadaş arıyorum, aradığım bana uyacak, dediğimi yapacak.
Kim takıyor seni ulan muşmula? Ben bombanın patlamadığına üzülüyorum. Bu bombada işi yok. Patladı. <laughs>